Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür. Bugün balık burcu için açılım yapacağız. <laughs> En çok merak edilen, her yorumda yazılan balık burcu. Evet sevgili balıklar, yükseleni balık, güneş burcu ve ay burcu balık olan arkadaşım. Sen ve aklındaki kişi açılımı yapıyoruz. Şimdi bizim bu açılımımızı bizim kanalımızda var sadece burçlara özel aklındaki kişi. Bize abone olan ve takip eden bütün arkadaşlarım biliyor. Bilmeyenler için kartlarımı açarken açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olup enerjimize, niyetimize dahil olmayı lütfen unutmayın. Ve bir beğeni atarak emeğimize karşılık destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım balıklar. Öncelikle sevgili balık burcum, bu kısım senin tarafın. Ve bu kısımda aklındaki kişi. Şimdi sizin ve aklınızdaki kişinin geçmiş, gündem ve gelecek olarak niyet alıyorum arkadaşlar. Burası sizin için dediğim gibi, burası da aklınızdaki kişi. Ve açılımımızı yaptıktan sonra duygular kartından da alacağım. Bakalım duygularınız ne alemde, onu soracağız. Ve Rumi'den de bu ilişkinin ortak enerjide geleceği için 3 tane kart alıyorum. Bakalım Rumi'nin yorumu ne olacak? Evet sevgili balıklar, haydi bakalım başlıyoruz bütün abonelerimin niyetine. Şöyle enerjinizi gönderin, bir abone ol butonuna, bir beğeni butonuna basın bakalım. Hepiniz niyetime dahil olun inşallah. Sizin tarafınızla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili balıklar, gel git yaşayan bir düşünce içerisinde olabilirsin. Şimdi tam hayatımda her şey netleşti dediğin anda aklın karışıyor. Burada diyor ki beşli bir vakitten beri duygularını zamana bırakmışsın. Bir şeyler netleşti derken zamana bırakmak zorunda kalmışsın. Ama aslında burada da diyor ki güçlü bir karaktersin. Duygusal ama güçlü bir karaktersin. Bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışıyorsun kendi gücünle. Gündemine baktığımda hala bir savrulma hali, hala bir nereye aidim ben düşüncesi, hala hangi kalpte varım, var mıyım, yok muyum düşüncesi, ikilemler aklını çok karıştırıyor. Ama Biraz da bu aklını karıştırmasının sebebi hani bir taraftan tam kopamamışken başka olasılıkların çıkması aklını karıştırıyor olabilir. Ama burada diyor ki bir savaşın içerisindesin. Gel, gel, git gelli bir ilişki ya da inişli çıkışlı bir ilişki içerisinde olabilirsin. Burada diyor ki çözüm bulman lazım. Kalmak istiyorsan çözüm bulman gerekiyor. Gidersen her şeyi bırakıp gitmiş olacaksın. Bu da bir çözüm olabilir. Önümüzdeki sürece baktığımda kesinlikle bir yeni başlangıç var. Ama bu aklındaki kişi mi, başka bir kişi mi bilmiyorum. Neden? Çünkü burada bana diyor ki bak, sıkıntılı günlerden geçiyorsun. Bu sıkıntılı süreç bir kısım daha, bir 8'li vakit daha devam edebilir. Sonrasında bazı şeylerden vazgeçebilirsin. Gitmen gereken yeri terk edebilirsin. İşte o terk edişi, hani enerjini kestiğin anda aklındaki kişi sana geri de gelebilir. Veyahut da evet orayı bıraktın, başka bir ihtimal de karşına çıkabilir. Şimdi bunu bu taraftan anlayacağız ve duygulardan anlayacağız. Evet sevgili balıklar, aklınızdaki kişiye bakalım. Şimdi aklındaki kişi dörtlü bir vakitte bir geri çekilme yaşamış bak. O dörtlü vakitte bir geri çekilme yaşamış. Sen beşli vakitte bazı duygularını zamana bırakmışsın. Burada diyor ki evet bir geri çekilme yaşamış çünkü ciddi bir kararsızlık içerisinde kalmış. Aslında kalbinde sen varsın. Sevdiğini seçmiş diyor. Ama bir şeyleri değiştirmeye çalışan bir karakter. Belki seni değiştirmeye çalıştı. Belki huyunu, davranışlarını, alışkanlıklarını değiştirmeye çalıştı. Değiştiremediği için geri çekilmiş ama olanı olduğu gibi kabul etmeye niyet etmiş aslında dedi. Gündemine baktığımda bir başarıyla alakalı bir işi var. Hani bir adak adamış olabilir, niyeti olabilir işiyle alakalı. Bunu gerçekleştirdiğini ve bu adağını yerine getirmeye çalıştığını söylüyor. Ama bir mutluluk var arkadaşlar gündeminde ya. Bir mutluluk kartı verdi. Artık mutluluğun tadını çıkarmak. Belki de işiyle alakalı ama bakalım süreç ne söyleyecek. Önümüzdeki süreçte kadersel bir döngü içerisine giriyor aklındaki kişi. Şurada başka birini seçmiş de olabilir. Başka birine yönelmiş de olabilir. Ama burada diyor ki kadersel bir döngü içerisine giriyor ve bilmediği birçok şeyi öğrenecek. Belki de seçim yaptığı karakterle alakalı. Belki kendi çevresiyle alakalı. Şimdi burada bazı sırlar gün yüzüne çıkıyor ve sonrasında bir doğru tercih yapacak. Yani doğru olanı seçecek dedi. Şimdi doğru olan kim? Duygulara bir bakalım. Sizin için başlangıç bu taraf mı? Buna bir bakalım. İki sorumuzu da soracağız. Hatta duygulara bakmadan önce şu tarotla soralım mı? Önce yeni bir başlangıç var demişti size. Yeni bir başlangıç, yeni bir kişi mi? Aklınızdaki kişi mi?
Diyor ki burada balık burcum, senin planın ne? Senin planın, bak planında başarılı oluyorsun. Senin planın ne? Gelmesi ise onun gelmesi. Hayır başka bir yön, hayatında kimse yok belki de başka bir yön. Ben o defteri kapattım diyorsan o konuyla alakalı ama şükür vakti geliyor dedi. Peki onun için doğru olanı bulacak dedi. Bu doğru olan sen misin? Evet. Şimdi kolektifte sanki çoğunlukla bu ilişkide üçüncü kişiler dahil olmuş olabilir. Burada diyor ki ciddi acı bir gerçekle yüz yüze geliyor. Seçim yaptığı başka taraf var ise veyahut da hayatında var olan kişilerle alakalı. Ciddi bir darbe yiyor, acı gerçeklerle yüzleşiyor. Sonrasında geldiği sensin. Peki, hadi bakalım. Duygulara bakıyoruz balık burcum. Öncelikle senin tarafın. Şimdi ciddi, güzel bir hayal kırıklığına uğramışsın. Aa, ne güzel tarif ettim değil mi? Güzel bir hayal kırıklığı. Yani arkadaşlar hani o öyle bir hayal kırıklığı ki anlatamam derler ya, öyle bir güzel yani. Hakikaten seni hayal kırıklığına uğratmış bu kişi. Ve sen böyle nasıl desem beklentin boşa çıkmış sanki. Beklentin boşa çıktığı için bir öfke patlaması yaşamış olabilirsin yakın bir vadede. Bunu belki o kişiye hissettirmeden içinde yaşadın. Belki de o kişiye karşı patladın. Gündemine baktığımda ailevi mevzuların söz konusu olabilir. Onlarla ilgilenmek olabilir, zorunda olabilirsin. Aile bireylerinle alakalı konular da söz konusu olabilir ama kaygıların çok fazla, çok fazla endişelisin. Çok fazla tasalanıyorsun. Kötü bir sonuç, bu gidişatın sonunun kötü olması ihtimali bile seni çok fazla üzüyor dedi. Önümüzdeki sürece baktığımda evet bak korkular devam ediyor. Şimdi aslında zamana bırakmışsın. Bazı şeyler akışta kalsın, akışta şifalansın diyorsun ama tamamen kaybetmekten de korkuyorsun. Böyle bir endişen de var. Bundan dolayı bir kurnazlık enerjisi çalıştırıyorsun. Yani süreç hızlı ilerlesin. Ben yapmayayım da başkası devreye girsin gibi gibi gibi. Kurnazlık enerjisi çalıştırıyorsun. Peki bakalım gerek var mı dedim. Arkadaşlar bakın. Kurnazlık yapmanıza gerek yok. Aşk kartını verdi duygularda. Onun duyguları nedir aklınızdaki kişinin? Bak, bir hakikatle karşılaşıyor. Bir hakikat, gerçekle yüzleşiyor. Bu yüzleşmenin ardından ciddi bir kayıp yaşıyor aklınızdaki kişi. Ama burada diyor ki bu kayıp güven de olabilir. Bu kayıp var olan bir oluşumun yıkılması da olabilir. Evlidir, boşanması da olabilir. Şimdi çok güvendiği bir insandır. Onun sahtekar olduğunu da öğrenmiş olabilir. Bu hakikatle birlikte bir dönüşüm yaşıyor ve diyor ki gerçek sevgi sendekiydi. Şimdi his olarak bu. Peki gündeminde ne var?
Gündeminde şimdi bu kişi belki sizden vazgeçti ama arsızlığı ele alıyor. Diyor ki arsız hırsız ev sahibini bastırırmış derler ya. O da diyor ki bastırmam lazım. Yani biraz daha politika yapmam lazım. Biraz daha böyle strateji yapmam lazım. Kendimden emin olmam lazım ki onu bastırayım. Bir yüzleşme istiyorum dedi. Bu yüzleşme için, bu yüzleşmeyi bahane ederek belki de sizin ufak tefek hatalarınızı ele alarak o bahaneyle karşınıza çıkabilir. Peki önümüzdeki süreçte evet, tam da beklediğim gibi. Her şey bahane. Eline aldığı, tuttuğu her şey bahane. Neden? Çünkü maksadı sadece kavuşmak. Vuslat kartı. Bir kavuşum var balıklar. Hadi bakalım gözünüz aydın. Diyor ki bazı sıkıcı, bazı tutucu, belki de o sıkıntılı geçen süreçten özgürleşiyorsunuz. Şimdi iyileşme, ruhsal olarak derinlerdeki yaraların şifa bulma durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Eril dişil dengesini yakalayacaksınız. O kişinin fikri bu. Peki bu ilişkinin ortak enerjisi için Rumi'nin yorumu nedir? Evet. Hakikaten hayatınızda bazı gizemler olabilir. Bak, gizemler o kişinin tarafında çıktı. Aklınızdaki kişinin burada da verdi Azize ile. Şimdi kalbinde tezatlık olabilir bu kişinin. Ortak enerji veriyor ama ben yine de bu tarafa daha çok hissettim. Ama ikiniz için de söylüyorum. Kalbinizde tezatlık olabilir. Öncelikle diyor ki şu geçmişte yaşadığın sıkıntıları bir kenara bırak. Eğer şifalanmak istiyorsan. Gözünden düştüğünü hissettiğin insanlar da olabilir. Belki aklındaki kişi de bir değerini bir tık kaybetmiş olabilir. Tamamen bitirmediysen aklındaki kişiyi, her ikiniz için de söylüyorum. O zaman geçmişi geçmişte bırakıp süreçte ilerlemeye çalışacaksın. Kalpteki tezatlığı bitireceksin. Ve bu durum nasıl olacak biliyor musun? Bilinmeyenler ortaya çıktığında, sizin bilmedikleriniz gündeme, su yüzüne çıktığında siz bir şifalanma yaşayacaksınız dedi. Peki sevgili balık burcumun erilleri. Aklındaki dişil. Sana ne söylemek istiyormuş bakayım. Ben kimseye ait değilim ama sana eşlik edebilirim. Peki balık burcunun dişilleri, aklındaki eril sana ne söylüyor? Oo, çok güzel. Seni çok özledim. Aklınızdaki eril seni çok özledim dedi. Evet sevgili balıklar, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Lütfen size uyanı alın ve emeğime karşılık beğeni atmayı ve güzel yorumlarınızı göndermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.